Sonra da birlikte oldunuz.
Sonra ne oldu? Kızı neden bıraktın binaya?
Kimseyi binaya bırakmadım ben. Birlikte olduktan sonra Sevinç gitti. Ben de hemen o heyecanla fotoğrafları bastım.
Dalga mı geçiyorsun lan bizimle? Sen vermedin mi kıza uyku ilacını?
Hayır. Ne uyku ilacı?
Yani Sevinç'in öylece stüdyodan çekip gittiğine inanmamızı mı bekliyorsun?
Yemin ederim. Başka hiçbir şey olmadı.
Peki Aslı? O ne zaman geldi stüdyoya?
Bardan çıktıktan sonra Aslı'yı hiç görmedim ben.
Sabrımı zorluyorsun ama.
Doğruyu söylüyorum. Sadece Sevinç'in fotoğraflarını çektim ben.
Ya Aslı?
Kaç defa söyleyeceğim size. Aslı'ya elimi bile sürmedim ben.
Başkomiser Orhan ve yardımcısı Selim sabah ilk iş Ertuğrul Gülenoğlu'na ait stüdyoyu arattılar.
Ha Selim, ne yaptın?
İyidir. Ertuğrul'un ofiste bir sürü sınav fotoğraf bulduk. Hepsini aldık. İçlerinde Sevinç'in fotoğrafları da var.
Ya Aslı'nın?
Yok, sadece Sevinç.
Acaba Aslı'nın fotoğrafları nerede?
Vallahi her yeri didik didik aradık, başka hiçbir şey çıkmadı.
Peki Sevinç'in fotoğraflarını Ümit Bey'e gönderdin mi?
Laboratuvara söyledim, gönderecekler. Siz nereye?
Zeynep aradı. Önemli bir şey bulmuş galiba.
İyi. Selam.
Merhaba. Sizin şu pikarist vakası var ya.
Evet.
Hastanede Sevinç'ten alınan idrar tahlillerinin sonuçlarını incelerken ilginç şeyler dikkatimi çekti.
Ne gibi?
Hastanede Sevinç'ten alınan tahlilde idrarında yüksek oranda uyku ilacı tespit edilmiş.
Evet.
Ama aynı madde kanında yok. Tamam, bir şekilde vücuttan atıldı diyelim. Ama idrar sonucunda bir tuhaflık var.
Nasıl bir tuhaflık?
Vücuda giren ilaçlar alındığı gibi atılmaz. Birçoğu metabolize olarak başka bileşiklere dönüşürler. Ama Sevinç'in idrarında sadece alındığı şekli var. Metabolik yok.
Yani Sevinç aslında ilacı hiç içmemiş.
Doğru. İlaç idrara karıştırılmış.
Vay. İdrar tahlili için örnek verirken içine atmış olmalı.
İdrar tahlili sonuçlarına bakılırsa tek ihtimal bu Selim. Ayrıca Sevinç'in ellerinin bağlandığı bezin üzerinde kendi tükürüğüne rastladık.
Ya bu Sevinç'in sorgusu çok ilginç olacağa benziyor.
Görelim bakalım. Sevinç Hanım, Ertuğrul Hoca'nın stüdyosunda çekilmiş fotoğraflarınızı bulduk.
Yani o mu yapmış bunların hepsini?
Yani hiçbir şey hatırlamadığına göre. Sizce nasıl gittiniz stüdyoya?
Anlattım ya size. Aslı bana bir sürpriz yapacağını söyledi. Sonrasını hatırlamıyorum.
Herhalde uyku hapı yüzünden.
Öyle olmalı.
Şimdi kanınızda uyku hapının izine rastlayamadık. İdrarınıza ise sonradan konulmuş.
Neden böyle bir şey yapayım ki?
Şüpheleri kendinizden uzaklaştırmak için.
Aslı'yı ben mi öldürdüm demek istiyorsunuz?
Öldürmedin mi?
<laughs> Delirmiş olmalısınız. Aslı benim en yakın arkadaşım. Böyle bir şey neden yapayım?
Galiba size bir yardımım dokunacak. Bu fotoğrafları bir kez de bütün pikuerizm vakalarındaki ortak noktaları göz önüne alarak değerlendirdim. Ve bakın neler buldum. Bakın şu fotoğraflara bir daha bakın ne olur. Şimdi bu Sevinç'in Ertuğrul tarafından çekilmiş fotoğrafı. Yani gerçek kesikler. Şurayı görüyor musunuz? İşin bütün püf noktası burada. İşte o Ertuğrul'un imzası.
İmzası mı?
<laughs> Ya evet. Pikaristler her zaman mutlaka eserlerine, ki bu kesikler aslında onların eserleri, bir yerlerine kendileriyle ilgili bir şey bırakırlar. Aynen ressamlar gibi. Bir de şuna bakın bu taraftakine. Bu da Aslı'nın fotoğrafı.
İmza yok.
Peki vücudunun başka bir yerinde olamaz mı?
Hayır. Pikaristler her zaman imzalarını mutlaka aynı yerlere atarlar. Hiç değiştirmezler.
Bu Aslı'yı Ertuğrul kesmemiş demek mi oluyor?
Evet, çünkü pikaristlerin aslında imzalarını atmaları o kadar istemsiz bir şeydir ki farkına bile varmazlar aslında bu işaretleri yaparken. Otomatikleşmiş bir davranış biçimidir.
Peki Sevinç'in yaptığını nasıl ispatlayacağız?
Sabret biraz. Bir de şuna bakın.
Nedir bu işaret?
Bakın bu sigma işareti. Grekçe'de S harfi yerine kullanılır.
Sevinç'in S'si. Hemen bir arama emri çıkarttıralım. Bakalım Aslı'nın fotoğrafları Sevinç'te mi?
Ya attıysa?
Hiç sanmıyorum. Çünkü pikaristler hiçbir zaman çektikleri fotoğrafları bırakmak istemezler, saklarlar.